Hello. Bugün ilk toptan takı alışverişimi birlikte açıyoruz. Ama önce şu saçımı toplayacağım. Neyse. <clears throat> İlk defa bu kadar beklettim. Ve şu an çok bodoslama açacağım. Çünkü biraz daha beklersem bu videoyu çekemeyeceğim. Bir de ilk defa bir kargoyu bu kadar bekletiyorum. Normalde asla dayanamaz açardım ama ilk videomuza özel bekletiyorum. Şöyle. Lujo'dan aldım bu arada. Çünkü çok fazla görüyordum TikTok'ta. Bu arada benimki bayağı mini bir toptan takı. Ama olsun. Böyle görüyordum. Kaç tane var. <clears throat> Demiştim mini diye. Şöyle. Şimdi önce, bu arada tek başıma da almadım. Yakın arkadaşımla birlikte aldık. Çünkü önce denemek istedik yani nasıl gelecek falan filan diye. Önce şöyle bir bilekliğimiz çıkıyor. Bunu açacağım. Ya hepsini açacağım zaten. Şöyle bir şey. Bir şey diyeceğim, bayıldım bu arada. İnanılmaz. Bu nasıl açılıyor acaba? Açtım. Aa. Ay ne oldu be buna? Neyse. Burayı şey yapalım. Hı. Ha, bu böyleymiş zaten. Tamam. Anladım. Şöyle şuradan ayarlanabiliyor. Neyse bunu bir şey yapalım. Şöyle. Keşke bir de kapatabilsem. Böyle. Tabii bu bana büyük oldu ama olsun. Şöyle çok tatlı. Sonra şöyle ablalarımız var. Bunlar çapına göre satılıyordu. Bunlar 6,5. Bunlar da benim değil. Bunlar da arkadaşımın ama bunlar da çok güzel. Şöyle yapayım. Kolumu da göstereyim. Şöyle. Şu benim. Bunu ben bebe boy aldım. Çünkü diğerleri benim bileğime çok büyük oluyor. Bu arada bu kalınmış ve ben bunu bayağı beğendim. Çünkü benim bu zamana kadar aldıklarım hep inceydi. Ve şuralarında hep bir gevşeme oluyordu. O gevşemeden ama ben bu kelepçe özürlüsüyüm galiba. Asla açamıyorum. İnanılmaz. <coughs> Neyse inşallah açacağım. Çok sert. Oh, elim. <coughs> Neyse. <coughs> Böyle. Bir de kapatabilirsem. Ay kanser oldum. Bir video çekeyim dedim. Şuna bakın yani. İnanılmaz sinir oldum şu an.
Kapatamadım. Evet. Birazcık sertmiş. Zaten bunlar sert oluyor. Yani bu bildiğiniz böyle kelepçe yani. Taşsız olanı aldım ben. Ha, şöyle bir kelepçe aldım. Bu da güzel bayağı. Şöyle. Üstünde deniz kabukları falan var. Böyle. Bu çok güzel. Bende bir de şöyle bir şey var. Bunda da işte yıldız falan var. Bayağı seviyorum yani bu kelepçeleri. Bu da galiba ayarlanabiliyor. Ama yine ben kelepçe özürlüsü olduğum için bunu da bir şekilde ayarlayacağız işte. Şöyle geçirdim. Neyse darılma. <clears throat> Yeni gelin gibi. Şunu çok merak ediyordum. Çünkü buna bayıldım ve fiyatı aşırı ucuzdu. Yani normalde bu kalınlıktaki bir su yolu <clears throat> 300 küsür falan oluyor. Ama bu 90 liraydı. Yani çelik diyor. Ya umarım kararmaz bu arada. Çünkü ben bu su yolunu çok beğendim. Zaten kalın su yolları bence daha güzel duruyor. Böyle. Şimdi bunu takamayacağım. Çünkü takmak yine 5 saatim alacak. Şöyle göstereyim. Çok güzel parlıyor. <clears throat> Bu kadardı. Hoş aldım. Böyle. Keşke şunu da takabilseydim. Teşekkürler.